Merhabalar. Bugün size küresel ısınmanın tarıma etkisi hakkında bir metin seslendireceğim. Metnin adı Havada Bir Şey Var. Bakalım. Geçen ilkbaharda dalları bembeyaz çiçeklerle dolu kiraz ağaçlarında yaz başında sadece sayılı meyve olması şaşırtıcıydı. Çiçeklerin çoğu meyveye dönerken yanmıştı. Don vurmadığı halde küçücük meyvelerin yanmasına bir anlam veremedik. Nedenini yıllardır kiraz ağaçlarının bakımını yapan yaşlı bir çiftçiden tesadüf eseri öğrendik. Anlattıkları iklimdeki değişikliğin gıda üretimini nasıl etkileyeceğinin işaretlerini de taşıyordu doğrusu. Çiçekler tam meyveye dönerken aniden sağanak yağmur bastırdı. Hemen ardından da kızgın güneş çıktı. Yağmur damlaları mercek oldu, güneş vurunca minicik meyveleri yaktı. Maalesef. İzmir'in güneydoğusunda yaşadığım dağ köyünün çevresinde tarımla uğraşanlar bu yıl meyve ve sebzelerin çoğunun erken olgunlaşıp dalında çürüdüğünü anlatıyorlar günlük sohbetlerinde. Sonra da ekliyorlar. Bu yıl havada bir şey var. Bu yıl elmada, cevizde, üzümde 15-20 gün erken oldu Küçük Menderes Havzası'nda. Hem Küçük Menderes Ovası'nda hem de çevresindeki dağlarda toprağa dayalı üretimle ilgilenen kiminle konuştuysam mevsimlerin 20 gün ila bir ay erken geldiğini söylüyor. Köylülerin Hıdrellez'e, Zemheri'ye göre düzenlediği ekim dikim takvimi de şaşmış durumda. Örneğin yüzyıllardır Anadolu halk takvimine göre insanlar Hıdrellez'de gün doğarken yapraklarda oluşan çiğyi toplayarak yoğurt mayalayabiliyordu. Ancak son 2 yıldır Hıdrellez zamanı yapraklarda çiğ bulamıyoruz. Yaz boyunca hiç yağmur yağmadı. Kasım ayına kadar 2 saatten fazla yağmur görmedik. O da sağanak değil, usul usul, yavaş yavaş. Sulamada kullandığımız 4 metre derinlikteki yağmur suyu göletimiz kurumak üzere. Küçük Menderes Ovası'nda tarımla uğraşan arkadaşım, yeraltı suyunun aşırı kullanılması sonucu oluşan boşluklar nedeniyle derinliği 3 metreye varan devasa çökmelerle, yani opruklarla karşılaştığını anlatıyorlar. Yeraltı suyu seviyesi giderek düşüyor. Kırsalda bunlar olurken doğadan uzak yaşayanlar, iklim değişikliğinin havaya, toprağa, bitkilere, hayvanlara, dolayısıyla gıda üretimine ve damağımıza, midemize, sağlığımıza yapacağı zincirleme etkilerin farkına varmıyor. Çünkü kiraz meyveleri yanarken, domatesler tarlada çürürken, buruş buruş zeytinler toplanmak için yağmuru beklerken market rafları giderek daha fazla sahte gıdayla dolup taşıyor. Albenili envai çeşit yiyeceklerle zengin görünen sofralar besin değeri açısından giderek fakirleşiyor. Evet, iklimler değişiyor ve havada birçok tuhaflık var. Tarımla ya da bahçecilik ile biraz yakından ilgilenenler, gıdaların tozlaşma, çiçeklenme ve meyveye, taneye dönme dönemlerinin ne kadar hassas iklim koşullarına bağlı olduğunu bilir.
Meyve ve sebzelerin üremek için arılara, böceklere, kuşlara, rüzgara, belli bir neme ve sıcaklığa ulaşıp ihtiyaç duyduğunu da bilirler. Bitkiler, hayvanlar beslenmeden üremeye, tüm faaliyetlerini doğal döngülerin işleyişine göre düzenlediklerinden iklimlerdeki değişimlerden hemen etkilenirler. Bu nedenle eğer yeterli önlemleri almaz, uyumlu stratejileri geliştirmezsek havadaki tuhaflığın soframıza yansıyacağı zamanlar yaklaşıyor. Küresel ısınma konusunda gereken önlemi alıp geleceğimize katkıda bulunmalıyız. Hem bugünümüzü hem yarınımızı istiyorsak buna yönelik adımlar atıp dünyamızı ve canlıları küresel ısınmanın zararlı etkenlerinden korumalıyız.